Beni çağırmışsın.
Gel Cengiz, gel. Geçmiş olsun.
Ne için?
Eyşan?
Hı. Haklıydın. Eyşan'ın benimle işi bitti. Gözünden anlıyorum onu. Bana nasıl bakıyor biliyor musun?
Nasıl?
Şefkatle. Bu ne demek biliyor musun?
Pek boşanma sebebi gibi gelmedi bana.
Ömer öyle bakardı. Çok kıskanırdım o zaman. Bana da bir kere öyle baksa derdim. 14 yıl sonra baktı bana öyle. O zaman anladım Ömer'e ne olduğunu.
Hepiniz bir oyun kurup onu hapse attırdınız diye biliyorum ben.
Eyşan. Ömer acıdığı için öyle bakıyormuş. Çok kadınlı olmuşsundur. Bazı kadınlar vardır Kenan. Erkeklerle sırf onları yenmek için olurlar. Onların aşkı ölümüne kavgadır. Ama yenmeden önce
Son defa dönüp bir bakarlar.
sevgiyle, şefkatle.
Öldürmeden önce.
Ömer garibim daha baştan kaybetmişti ilk günden. Ben 14 yıl dayandım. Eyşan'ın yeni kavgası sensin.
Belki bu defa erkekler kazanır.
Belki. Yani. Sorduğun soru. Karımı benden çalan adamla çalışır mıyım? Hı?
Çalışır mısın?
Kuracağın otelde ortaklık istiyorum.
Ho ho ho.
%30.
Niye?
Benim kendi sermayem olacak, senin üstüne değil. Özel oyun oynattığım mekanlar, onların hepsini de ben işleteceğim.
Niye evladım, niye?
Çok mülk kaybettim. Telafisini istiyorum şimdi. Kendi üstüme bir iki ev, bir iki araba. Zevkine güveniyorum.
Niye yapıyorum ben bunları Cengiz?
Çünkü kafanı dışarı uzatmaya korkuyorsun. Çünkü dışarıda seni öldürmeye and içmiş bir adam var. Adı da Ezel. Ve onu durdurabilecek tek adam da benim.
Ben sana bir şans vermiştim zaten. Niye şimdi?
Çünkü artık Ömer'i anlıyorum. Ne yapacağını biliyorum. Çünkü onun gibi yalnız kalmış tek adam artık benim. Temmuz.
Kovuldun mu?
Eyşan'ı takip et.
Kıskançlık mı hala?
İş, iş. Ezel öğrendi benden boşandığını. Eyşan'ı görmeden duramaz şimdi.
Kenan kabul etti mi şartlarını?
Hepsini. Bize yapacak bir tek şey kalıyor.
Ezel'i öldürmek.
Az önce bir arkadaşımla konuştum. Tarabya'da kumarhanede çalışıyor. Ev tipi olanlardan. Süslü hanımlarla şehir züppeleri için olanlardan. Bu akşam haber gelmiş. Yeni patronları onları ziyarete gelecekmiş. Önceden korumaları gelmiş. Önceden içkileri hazırlanmış. Önceden masası ayarlanmış. Önceden İstanbul'daki en iyi kumarbazlara haber verilmiş. Cengiz Atay sahalara geri döndü diye.
Bu ne sürpriz Ezel? Yalnız mı geldin?
Dışarıda var bir iki arkadaşım.
Keşke daha önce arasaydın. Yerler yeni doldu.
Bedri, nasılsın?
İyidir Ezel. Sen?
Canım biraz oyun oynamak istiyor. Müsaade eder misin?
Buyur.
Sağ ol. İki kişilik bir oyun olursa daha iyi olur diyorum.
Beni evden beklerler Cengiz. Başka zaman. Başka zamana. İlk masama oturduğunda Ezel, insanlar sana hayranlıklarından veriyorlardı yerini. Şimdi korkudan.
Sen korkmuyor musun?
Neden korkacağım? Burada herkesin içinde ortalıkta çekip vuracaksın mı beni?
Ben de gelmezsen? Evet.
Tamam. Tamam indirin. Tamam. Beni öldürmeyeceğini ikimiz de biliyoruz Ezel.
Sen biliyor musun? Ben daha bilmiyorum.
Asıl adama nasıl ulaşacaksın? Hı? Kenan'ı nasıl yakalayacaksın o zaman?
Belki de ben yakalamayacağım. Belki de Ali çoktan gitti oraya. Belki de bir yolunu bulduk. Bu gece ikinizin de son gecesi olacak.
Ya Temmuz? Onu unuttun mu?
Temmuz'dan bana ne? Temmuz ayak takımı. Kalk ayağa Cengiz, ben de gel. Yoksa çok uzun ve güzel arkadaşlığımız burada bitecek.
Sen beni öldürmezsin kanka. Öldüremezsin. Sen blöf yapıyorsun. Blöf yaptıkça da ben anlıyorum.
Kalk ayağa.
Gelmezsem beni vuracaksın. Bu gariplerim de seni vuracak. Yapar mısın?
Kardeşimi kaybettim. Ailemden uzaklaştım. Dayımı kaybettim.
Eyşan'ı kaybettin.
Eyşan'ı kaybettim. Bir düşün Cengiz. Her şeyden vazgeçmez miyim? Bu işi bitirip ölmek istemez miyim?
İstersin. İstersin tabii ama hesaba katmadığım bir şey var kanka. Ben de artık aynı adam değilim. Eskiden bir yanım vardı hani haylaz çocuk. Biraz sevgi, biraz ilgi, biraz şefkatle doğru yola çekilebilir. Eskiden benim için bir umut vardı, artık yok.
Bana sorsalardı söylerdim.
Yok yok, daha da fazlası. Eskiden yapamayacağım birçok şeyi artık yapabiliyorum. Eskiden şiddetten haz etmezdim, şimdi seviyorum. Eskiden süründürürdüm ama öldüremezdim. Şimdi sırf istediğim için birini öldürebiliyorum. Örnek vermek gerekirse daha geçenlerde şu neydi senin şu adamın adı neydi? Tefo. Onu öldürttüm. Sırf istediğim için. Tefo ölürse siz sevgi böcekleri belki üzülürsünüz, yıkılırsınız. Birbirinize sarılır ağlarsınız dedim. Ağladınız mı? Hı? Hı? Birbirinizi teselli ettiniz mi?
Ne oldu sana?
Hala soruyor musun ya? Hala soruyor musun? Sana olanın aynısı. Eyşan'ı kaybettim. Şimdi o tetiği çekeceksen çek. Ama çekersen Temmuz'da çekecek.
Burada mı?
Dışarıda seni kollayan Ali'nin ensesinde kırmızı bir nokta belirmiştir şimdi.
Blöf yapıyorsun.
Belki. Cengiz'i kaçıralım, Temmuz gelsin vuralım. Hazır olmayacağımı sandın.
Hala anlamıyorsun kanka. Ömer gibi. Senden hep bir adım ilerideyim. Sen kötü olduğunu mu zannediyorsun? Ben senden daha kötüyüm. Sen mi beni yakaladın, ben mi seni? Sen mi ölmekten korkmuyorsun, ben mi? Temmuz, Ali menzilinde mi? Ne bekliyorsun o zaman?
Kıpırdama!
Ali! Burada! Yok abi yok, geri dön vuralım. Beraber mi geziyor lan bunlar?
Yok Ali abi.
Ne o zaman, tuzak mı kurmuş <laughs> böyle? Nereden biliyorlar Cengiz'i almaya buraya geleceğimizi?
Cengiz, Cengiz, Cengiz.
Nasıl olacak lan bu heriflerle? Nasıl olacak?
Var mı bir şey?
Yok, yok ne bileyim, yok.